İslam'ın Olmazsa Olmaz Bilgi Kaynakları. Bilginin kaynakları meselesine tekrar dönelim. Benim tasavvuf adına gördüğüm en büyük problem, İslam'ın bütün mezheplerince kabul edilmiş bilgi kaynaklarını, bu kaynaklardan bilgi alma yollarını ve aralarındaki meratibi bazılarının değiştirmesi, hatta yok sayması problemidir. Kitap, sünnet, icma ve kıyas ve bunların işleyişi olarak kitabın delalet yolları. Bunun ötesi yok. Bunun ötesi Hanefilerin dediği usul ifadesiyle fasit istidlallerdir. Yani itibar edilemeyecek çürük delillerdir. Bu durum bu kaynaklardan elde edilenlerin ötesinde bir bilgi yoktur anlamına gelmez. O bilgilerden din öğrenilmez anlamına gelir. Sezişler, hissedişler, zan, keşif, ilham, rüya, tecelli ve benzerleri. Bunlara yok demenin de elbette manası yoktur ama alim sufilerin de kabul ettiği üzere bunlar bilgi değil, şahsi ve anlık yansımalardır. Bu taifenin büyüklerinden Cüneyd-i Bağdadi rahmetullah aleyhin de dediği gibi bu yollarla elde edilen bilgilere kitaptan ve sünnetten iki adil şahit bulunmadıkça bunlar kimseyi, hatta sahibini bile bağlamaz. Bağlama şöyle dursun, itibara bile alınmaz. Çünkü mesele çok açıktır. Eğer bunlar dini şekillendiren bilgiler olmuş olsaydı, yüzlerce hatta binlerce farklı ve her biri diğerini reddeden İslamlar ortaya çıkardı. Nitekim çıkmıştır ve çıkmaktadır. O halde akıl da nakil de böyle bilgilerin İslam'a yön vermesini onaylamaz. Faruk Beşer, altı Kasım iki bin yirmi. Bilgi patronaj kabul etmez başlıklı yazı.